Herhangi bir trade disiplini uygularken bizim için en önemli olan konulardan bir tanesi aslında likidite. Yani burada bir konsept yaklaşımı uyguluyor da olabilirsiniz. Bir eğitime hakim oluyor olabilirsiniz. Ve bu bilgilerinizi trade yaparken kullanıyor olabilirsiniz. Likidite ne yaparsanız yapın aslında anladığımızda bizim elimizi en çok güçlendiren konsept yapılardan bir tanesi. Zaten kendisi SMC'nin içerisinde yer alıyor. Şimdi likidite dediğimiz aslında piyasada biriken sıcak para. Hani geçmiş videolarda hep bahsediyorduk. Akıllı para için bir boğa bir ayı süreci yoktur. Bir yükseliş bir düşüş süreci yoktur. Onlar için sıcak para vardır diye. Buradaki kasıt piyasanın yönü ne olursa olsun bir yerde biriken bir perakende para varsa, bir sıcak para varsa ki bu illa perakende olmak zorunda değil. Farklı bir akıllı paraya karşı savaşıyor olabilir. Orayı hedef alacaktır. Yani oradaki yakıtı kendi bünyesine dahil etmek isteyecektir. O yüzden de zaten ciddi yükseliş süreçlerinde olsak bile hani arada %50 düşüşler, %60 düşüşler gözlemliyoruz dedik ya daha öncesinde de. Bunun sebebi de arkadaki kar muhasebesi yapıldıktan sonra, belli başlı metrikler incelendikten sonra o tahta oluşturulurken yine o sıcak parayı kendi bünyelerine dahil etmek istemeleri. O zaman biz trade disiplinlerimizi güçlendirmek için ya da tahtayı okurken analizimizi güçlendirmek için bu likiditeye hakim olmalıyız. Elbette bunun için eğitimler var. Bu eğitimi aldıktan sonra veya almadan önce her türlü belirli bir likidite yapısını anlayıp daha sonrasında ya ben burada bir likidite var diyordum ama burayı kırdı geçti gibi yorumlar veya geri dönüşler görüyorum. Ya da belli bir yapının tepesini dibini nasıl anlayabiliriz? Yani buranın tepe olduğunu söyledikten sonra daha yukarı gidiyor, ne yapmalıyım? Ya da dip olduğunu düşünüyorum, daha aşağı gidiyor, ne yapmalıyım? Arkadaşlar piyasa zaten canlı bir piyasa ve dibin tepenin neresi olduğunu direkt olarak anlamamız mümkün değil. Böyle bir şey anlayabiliyorsak zaten hiçbir eğitime ihtiyacımız yok. Ancak biz buradaki likidite mantığını oturtarak ve bu likiditelerin temizlendiği noktalarda daha küçük periyotlardaki geçtiğimiz haftada paylaştığımız strateji de buna dahil, önceden paylaştıklarımız da buna dahil, katılda paylaştıklarımızın bazıları da bunlara dahil. Küçük periyotlarda, yani birden fazla periyot kullanıp küçük periyotlarda dönüşler aramak üzerine disiplinler geliştirmiştik. Şimdi burada bir likidite belirliyorsunuz. Daha sonrasında yukarı gidiyor ve artık bu yeni tepeye likidite diyorsunuz. Daha küçük periyotta belki terse dönüş için ek emareler bulamıyorsunuz veya doğru likidite noktalarını belirleyemiyorsunuz. Burada ben size bir indikatör söylemek istiyorum. Kodunu da inceledim. Yani nasıl oluşturduğunu, tahtaya nasıl bir inceleme sonucunda çıkarım gerçekleştirdiğini de inceledim. Detaylı anlatacağım. Başlangıç seviyesi orta seviye olabilirsin. İleri düzeysen zaten bir indikatöre ihtiyacın yok.
Bunları, bu indikatörü kullanıp likidite havuzlarını özellikle sana çok daha güzel verecektir. Tabii ki hiçbir indikatör %100 çalışmaz. Yani senin kendi öğrenip bulduğun likidite havuzu kadar güzel hiçbir gösterge sana bunu veremez. Ama gayet güzel çalıştığı noktalar var. Gayet güzel bir çıkarım sağlamana yardımcı olacak. O yüzden bu indikatörü paylaşmak istiyorum. Şimdi göstergelere geldim. Liquidity yazıyoruz. Yani likiditenin İngilizcesini yazdım. Buraya da havuz yani pool yazdım. Liquidity Pools. LuxAlgo'dan arkadaşlar. Bunu açtım. Bunu açtıktan sonra daha önce de zaten likiditeye dair kullandığımız bir indikatördü. Baktıydık yani daha öncesinde de sunmuştuk. Şimdi bunu açtıktan sonra sizlere hiçbir ayarda değişiklik yapmadan yani direkt default'ta bu şekilde bir sunum gerçekleştirecek. Arkadaşlar her şeyden önce likidite noktaları indikatör olsun olmasın yani kendisi konsept yapısıyla canlıdır, repaint'tir. Onu söyleyeyim. Yani bir noktada siz kendiniz de likidite bulduğunuzda elbette bu likidite bir gün kırılacak değil mi? Bu kırıldığı anda bu likidite havuzu artık iptal olmuş olacak. Çünkü buradaki sıcak para eritilmiş anlamına gelecek. O yüzden bu göstergeyi kullanırken de ya hocam takip ediyordum, buradaki likiditenin alanını genişletti veya değiştirdi, yerini değiştirdi gibi yorumlar anlamlı değil bu konu için. Çünkü sen kendin burada bir likidite var dersin. Sallıyorum işte şu iğnede. Tamamen farazi. Şöyle biraz yaklaşalım. Mesela şurada bir likidite belirledim dersin canlı grafikte. Bir sonraki mumda aşağı doğru iğneyle birlikte geri yukarı bir ittirme söz konusu ya kurumsallar tarafından. Bu likiditeyi senin zaten uzatman gerekecek. Yani şuradaki iğneye kadar uzatman gerekecek. Diyeceksin ki yeni havuzun burası oldu. Yani çok anlık ve tek mum üzerinde inceliyorsan. Tabii ki birden fazla temaslı noktalar ve geçilemeyen yerler her zaman çok daha güçlü likidite noktalarıydı değil mi? Hatta bu sert kırılırsa farklı bir isim veriyorduk. Kırılamıyorsa farklı bir isim veriyorduk vesaire vesaire. Liquidity sweep dediğimiz temizleme buralarda gerçekleşiyordu. Terse dönüşleri arıyorduk vesaire. Şimdi bu indikatörün çalışma prensibi şu şekilde. Öncelikle belli bir tepeyi kendi sana göstermeden önce bir işaretliyor gizliden. Canlı olarak kırpıp da göstereceğim aynı zamanda. Lütfen iyi anlayalım indikatörü. Direkt olarak aa burada likidite var hadi geldi terse dönüş arayalım gibi değil. Bir anlayalım, ondan sonra zaten eminim aranızdan kullananlar çıkacaktır. Kendi içerisinde gizlice belirlediği bir likidite noktası var. Daha sonrasında sana bu işareti vermeden, bu sinyali vermeden önce piyasanın buraya ilerledikten sonra ardışık değil, ilerledikten sonra temas ettiği noktaları sayıyor.
Temas ettiği noktalar 2'yi geçtiği anda, 2 de dahil, 2'yi geçtiği anda sana diyor ki burada bir likidite havuzu var. Bu kadar mı peki? Hayır. Buraya gelen temasta hacim de okuyor. Diyor ki buradaki hacim güçlü mü? Yani bu gelişte tepki yiyen şu mumda ve bu tepede hacim güçlü mü? Güçlüyse ve tekrar gelişinde yine güçlüyse 2 olduğu için bu güçlü hacimlere rağmen geri ittirilen bir piyasada diyor ki burası bir likidite havuzudur. Yani sen artık bu alanı çiz. Bu alanı çizdikten sonra piyasa buradan tepki görmek isteyecektir daha sonrasında diyor. Tepki görmezse de kırılıp geçecek elbette. Bu likiditenin mantığıdır. Şu soru takılmış olabilir. Madem zaten iki temasta bu kendisi belirleyecek bunu. Bir sonraki temasta şurası olsaydı kırdı geçti. Ne yapacağız? Nasıl kullanacağız? Geleceğim oraya da. Mesela dipte uzunca bir iğne, şu mumun iğnesiyle bir çizim gerçekleştiriyor. Bu çizimi sana vermeden önce daha sonrasında iki kere buraya hacimli gelip tepki görmesini bekliyor. Mesela canlı oynatalım. Şöyle başlatalım bak. Burada henüz bir çizim yok. İlerletiyorum. Şu anda çizdi. Çizdiği yere hemen net olarak gelmek istiyorum. Şurayı da yavaşlatacağım. Şimdi çizimini yaptı. İlk temasını bura kabul etti. İkincisini burasını kabul etti. Burada niye çizim yaptı? Çünkü buraya da yine hacimli bir geliş var. Ancak iğneyle kaldı. Evet, içeri girmese de tepkisini gördü. Bir likidite alanı sana belirledi. Çizimini yaptı. Dedi ki artık bu alan daha sonrasında temas görürse tepki alabilir. Bakalım daha sonrasında nasıl çalışmış? İnceliyorum. Bakın. Bir sonraki tepkisinde aşağı yönlü bir hareket var. Peki sen nasıl kullanacaksın? Tabii ki tek bir periyotta trade yapmıyoruz değil mi? Bunu artık pek çok videoda da belirledik. Yani tek bir periyodun içinde kaybolmamak gerekiyor. Buraya artık gelindiği anda senin küçük periyotlarda terse dönüşler. Günlükte iğne olarak gözüken bu yerde sen belki 1 saatte, belki 30 dakikada artık orada multi time frame periyodun sana kalmış veya bizim disiplinlerimize bakabilirsin veya konsept eğitimi almış olursun. Neyse. Burada pek çok hikaye yatacak ve sen burada terse dönüşlerini arayıp bir güzel stop noktası belirleyerek, stopsuz asla işlem olmaz, aşağı yönlü pozisyonlarını alacaksın. Stop noktaların tabii ki likidite havuzlarının en yukarısının bir tık daha üstünde olmalı değil mi? Çünkü zaten havuz var burada. Yani ittirme noktası var. Kurumsalın baskısı var. Yani fiyat buraya kadar da esneyebilir. Ama bunun biraz üstüne geçtiğinde iptal olacağı için alacağın bir pozisyon stopunu geniş tutmanı gerektirecek. Tabii ki bu örnek için çok daha dar likidite havuzları var. Burada çok geniş günlükte bakıyoruz. Kasanın bir kısmıyla girdin gibi gibi durumlar. Yani hocam bu kadar yüksek stopla nasıl pozisyon alalım demeyin. Çünkü tüm kasanızla pozisyona girmek istemediğinizi biliyorum. Eğer ki en kötüsü orta düzey bir tradersanız. Şimdi gelelim başka bir örneğe. Mesela burada var. Dipler için de aynı koşul geçerli. Tekrar çubuk seçiyorum. Şurada kendisi artık bir inceleme yapmaya başlıyor ama bize henüz bir şey sunmadı. İlerletiyorum. Bana çizimi verdiği noktaya bakacağım.
Şuralardayken bu çizim geldi. Kendi içinde belirlediği bir nokta, daha sonrasında bakın normalde bu noktayı aslında bize çizmedi ama çok daha dar bir alan olarak belirledi kendisi en başta. Yani şuradaki küçük yatay olarak şu şekildeydi kendi içinde. Ama çalışma prensibinde indikatörün şu yatıyor. Daha sonrasında buraya gelip tepki aldığı noktada bu tepkiler sadece iğneyle kalıyorsa bu da bir kurumsal baskıdır diyor. Güzel bir yorumlama aslında. Ve bu kurumsal baskıyı gelen iğnelerin boyu kadar genişletiyor. Yani senin diyor baskın daha geniş bir alanda gerçekleşiyor diyor. Eğer mum gövdesiyle gelseydi buraya bunu çizmeyecekti sana. Benim kendi içimde belirlediğim nokta aslında bir likidite havuzu değilmiş, mum gövdesiyle geçildi diyecekti. Ama burada çizimini yaptı, iğnelerle kaldı. Sürekli bir baskı var dedi ve burası bir likidite havuzu olarak çalışır dedi. Daha sonrasında bakın bir tepki buradan geldi, ikinci tepki buradan geldi. İlk tepki geldiğinde tabii ki sen canlı grafikte inceliyorsun bunu. İlk tepki geldiğinde küçük periyotta terse dönüşler arayacaksın. Stopun da bütün yapının tepesinde olacak. Kademeli pozisyon aldığın için de stop durumunda her ne kadar stopun günlükte geniş olsa da kasanın hepsine yansıyacağı tutar düşük olacağı için pozisyon sıkıntı oluşturmayacak. Daha sonrasında tekrar bir geliş var. Ekleme yapılabilir. Ve ardından küçük periyotta güzel pozisyonlarla bu arada arkadaşlar. Yani orada da farklı incelemeler yapmanız gerekiyor demek istiyorum. Burada geldi tak diye buradan pozisyon al demek istemiyorum. Böyle bir disiplin olmaz. Bu şekilde bu pozisyonu da gerçekleştirmiş oluyorsun. Sonuçta senin likidite havuzun günlük üzere olduğu için alacağın pozisyonda da kar marjın daha yüksek olacak. Yani indiğinde küçük periyoda, mesela çok küçük periyoda inmenizi tavsiye etmem. Günlükten çok sert uzaklaşmayın. Ama diyelim ki hadi intraday yapmak istiyorsun, 15 dakika, 30 dakikaya kadar küçüldü. Tabii ki manipülasyonların artacak küçük periyotta olduğun için ama güzel bir yapı gördüğünde terse dönüş pozisyonu aldığında o bulunduğun küçük periyoda göre bir hedef belirlemektense pozisyonunu belirledikten sonra günlüğe çık, önemli bir likidite noktasını hedef al. Ya da en azından küçük periyotta bir ATR kullanacaksan günlüğe göre bir çarpan ekle. Yani küçük periyotta çünkü şu küçücük siyah mumda sen pozisyondan çıkmış olabilirsin ama günlük havuzda aslında daha da tepki görecektir anlamına geliyor. Güzel bir indikatör arkadaşlar. Lafı çok uzatmak istemiyorum. İncelemelerinizi zaten istediğiniz noktada yeniden oynat deyip yapabilirsiniz. Bakın burada çizimini yaptı. Yani size söylemedi henüz. Daha sonrasında tekrar geldi, baskı gördü. Tekrar geldi. İğne ile kalış söz konusu olduğu için, yani kurumsal baskıyı sezdiği için aslında sana burayı çizecekti. Sadece şu iğneyi. Dedi ki hayır, baskı buraya kadar. O yüzden bu kadar geniş bir alan çizdi sana ve bir sonraki gelişinde bakın tepkisini gördü. Tabii ki burada pozisyon artık çok çok geniş. Yani şu stopu hesaplamanın anlamı bile yok. Ama yine de çalışma prensibi güzel. Beğendim çünkü hacim kontrolü de yapıyor ve geçişler iğne ile olduğu zaman iğnenin genişliği kadar da uzatıyor. Likidite konseptine çok yakın bir yorumlaması var yani. O yüzden beğendim. Sizlere de sunmak istedim. Bunu güzel bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çizim yaptıktan sonra gelen ilk temasta küçük periyotlarda güzel pozisyon arayışları gerçekten kullanışlı olacaktır. Biz daha öncesinde zaten likidite havuzları ve RSI ile ilgili bir disiplin paylaşmıştık.
Göreceli güç endeksi ile ilgili. Ona da bakabilirsiniz. Katılda da var buna benzer şeyler. Bunları inceleyebilirsiniz. Kendi yorumlamanızı elbette katabilirsiniz. Çok daha güçlü yorumlamalarınız vardır bizlerden. Pekala. Ama bu indikatörü ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Herhangi bir reklam değildir zaten. Ben sadece likidite yapısına en yakın olanı sizlere vermek istedim. İncelememi de yaptım. Günlükte de baktım, 1 saatlikte de baktım, 4 saatlikte de baktım. Örneği günlükten yaptım. Fark etmiyor. Likidite yapısı zaten kendi başına bir anlam ifade ediyor. Mesela burada da çizimini yapmış tekrar. Bakın bir sonraki gelişinde oyalanmış. Yani şu ince mumlarda. Artık burada dayanamayıp kırmış. Stopu da sen burada olmuş oldun sert bir kırılımda gibi gibi. İnceleyin, bakın hangi tahtalarda kullanacaksanız orada da testlerinizi yapın. Ben büyük tahtaların dışına pek çıkmıyorum fark ettiyseniz. Bitcoin'de olabildiğince, Ethereum'da olabildiğince. Çünkü kar edeceksem benim için tahtanın önemi yok. Kar edeyim. Önemli olan bu. Tahta güçlü olmalı. Yani önemi yok derken illa altcoin'de olmak zorunda değilim. Tahta güçlü olmalı. Tahta sağlam olmalı. Hacimli olmalı. Derinliği olmalı. O yüzden sizler çok çok daha sığ bir tahtada işlem alabilirsiniz. Daha küçük bir coin'de işlem alabilirsiniz. Ama testlerinizi muhakkak yapın. Liquidity Pools hiçbir şekilde ayarlarıyla oynamadık. Default ayarlarda kodlarını incelediğimde dediğim gibi iki temas, hacimleri kontrol ediyor, baskıya bakıyor ve size çizimini yapıyor. İğne ile geçiş varsa da likidite alanını genişletiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım kazançlı da olur. Disiplinlerinizi eklersiniz, bakarsınız, kontrol edersiniz. Açıkta bulunur yani. En azından tahtada açık bir şekilde durur. Kendiniz eğer bu konsept üzere yerler belirlemeye çalışıyorsanız bu indikatör de size yer yer yardımcı olacaktır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.